Merhabalar Babatorik izleyicileri. on sekiz Ağustos günü La Liga açılış mücadelesinde iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Osasuna ile Granada kozlarını paylaşacak ilk haftada. Ee, geçen sezonu çok yakın tamamlamışlardı. Biri on beşinci, biri on altıncı idi. Aralarında üç puan vardı sadece ve düşmekten de son bir iki hafta kala kurtulan iki takımdı. Bu sene yine, e, kadrolarında çok önemli değişiklikler olduğunu söyleyemeyiz ama Osasuna'nın, e, daha böyle sanki eksiklerin daha giderici takviyeler yapmış gibi gözüküyor şu anda. Takım ne kadar hazır bilmiyorum. Çok fazla hani hazırlık döneminde de takımları takip ettiğim takımlar değildi açıkçası Osasuna Granada takımları ama Osasuna'nın yaptığı transferler doğrultusunda ben daha başarılı bir sezon geçireceğine inanıyorum geçtiğimiz seneye oranla. Hani maç sonu bahsi yapmak için bence biraz erken çünkü iki takımı da biraz bence bekleyip görmek lazım. Bir ilk haftalarda e, ne top oynadığını izlemek lazım ama bence gol bahsi olarak genelde bu tarz ilk hafta maçlarının alt tamamlandığını görüyoruz. İki takım da biraz daha e, hücum tempolarını bulamıyorlar. Artık takımların hani savunma sertlikleri belli bir düzeye ulaştı, belki sezon açılıyor artık ama hani hücum tempolarında hala takımların bazı eksiklikler var. O yüzden benim bu maçta önereceğim bahis alt bahsi olacak. Geçtiğimiz sezonda zaten çok az gol atan, ligin en az gol atan iki takımıydı bu iki takım. O yüzden alt bahsi en mantıklısı gibi.